Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gören herkesin baklava zannettiği el açması patatesli börek tarifimi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Tarifimize öncelikle haşlayıp kabuklarını soymuş olduğumuz patateslerimizi ezmekle başlayalım. Eğer elinizde böyle bir aparat yoksa bu işlemi çatalla da yapabilirsiniz. Benim patateslerim çok küçük olduğu için biraz fazla kullandım. dört adet büyük boy patates kullanmanız yeterli olacaktır. Tavamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım. iki adet kabuklarını soymuş olduğum soğanımı elimde doğradım. Soğanlarımı pembeleşinceye kadar kavurdum. Bu kavurma işlemini yaparken üzerine iki tatlı kaşığı pul biberimi ekledim. Eğer soğanlarınızı kavururken içerisine pul biber ekleyip birlikte kavurursanız iç harcınızın rengi daha güzel olacaktır. Soğan ve pul biberimi iyice kavurduktan sonra içerisine haşlayıp ezmiş olduğum patateslerimi de ekledim. Daha sonra sırasıyla bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyonumu ve bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledim. Malzemelerimin hepsini iyice karıştırdım. Bu şekilde patateslerimi bir iki dakika kadar tekrar kavurdum ve daha sonra ocaktan alıp soğumaya bıraktım. Böreğimizin hamuru için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı sütümüzü, bir su bardağı yoğurdumuzu, yarım su bardağı sıvı yağımızı, bir tane yumurtamızı, iki yemek kaşığı sirkemizi, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ve bir paket kabartma tozumuzu alalım. Malzemelerimizin hepsini çırpma teliyle iyice karıştıralım.
Daha sonra üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim ve hamurumuz koyulaşana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuz koyulaştıktan sonra çırpma telini içerisinden çıkartalım ve yoğurma işlemini elimizle devam edelim. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım ve bu şekilde beş altı dakika kadar iyice yoğuralım. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız hem böreğinizin kıvamı daha güzel olur, hem de açma işlemini yaparken hamurunuz daha kolay bir şekilde açılır. Hamurumu beş altı dakika iyice yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Kasemin içerisine aldım. Üzerini kapatıp on dakika dinlendirdim. Hamurumu on dakika dinlendirdikten sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve ortadan ikiye böldüm. Silindir şekli vermiş olduğumuz hamurumuzu bezelerimize ayıralım. Ben bezelerimi biraz büyük kestim. Daha sonra hepsini küçülttüm ve bu ölçülerle toplamda yirmi tane beze hazırladım. Bezelerimizi avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Sizlere şöyle hamurumun güzelliğini yakından da göstermek istiyorum. Büzgü şekli vereceğimiz bezemizi diğer bezelerimizden daha büyük hazırlayalım. Bütün bezelerimizi bir kenara alalım ve üzerlerini temiz bir bezle örtelim ki üzerleri kabuklanmasın. Bir tane bezemizi bolca nişasta serpmiş olduğumuz tezgahımızın üzerine alalım ve merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Açmış olduğumuz hamurumuzun üzerine bolca nişasta serptikten sonra bir kenara alalım. İkinci bezemizi de aynı şekilde açalım. on dokuz bezemizi de bu şekilde açalım. on bezemizi aralarına bolca nişasta serperek birbirinin üstüne ekleyelim. dokuz bezemizi ise tekrar aralarına bolca nişasta serperek birbirinin üzerine ekleyelim. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin.
Üst üste eklemiş olduğum on hamurumu önüme aldım ve elimle açmaya başladım. Bu işlemi yaparken ara ara hamurumuzu ters düz edelim ki hem alttaki katlar hem de üstteki katlar daha eşit bir şekilde açılsın. Daha sonra bir merdane yardımıyla hamurumu büyüttüm. Ben kare tepsi kullandım. Sizler kullanacağınız tepsinin büyüklüğüne göre hamurunuzu açabilirsiniz. Yuvarlak tepside de bu böreği hazırlayabilirsiniz. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra orta kısmına tepsimi yerleştirdim ve bir bıçak yardımıyla tepsimin ölçüsünde olacak şekilde hamurumun kenar kısımlarını kestim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Hamurumuzu tepsimizin içerisine yerleştirdikten sonra üzerine soğutmuş olduğumuz iç harcımızı ekleyelim ve daha sonra elimizle her yerine gelecek şekilde dağıtalım. Üst üste eklemiş olduğumuz dokuz hamurumuzu da tekrar merdane yardımıyla açalım. Ve daha sonra bıçak yardımıyla tekrar tepsimizin boyutunda keselim. Kesmiş olduğumuz hamur parçalarını böreğimizin üzerine ekleyelim. Bu işlemi yaparken kare olan kısımları tepsinin kenar kısmına denk gelecek şekilde yerleştirirseniz daha düzgün duracaktır. Böreğimizin üst katını da yerleştirelim. Ve daha sonra elimizle her yeri eşit olacak şekilde kenarlarını düzeltelim. Ve sonuncu büyük kesmiş olduğumuz bezemizi bir oklava yardımıyla açalım. Hamurumuzu yeteri miktarda açtıktan sonra oklavamızı saralım ve daha sonra kenarlarından içe doğru sıkıştırarak büzgü şekli verelim. Büzgü şekli vermiş olduğumuz hamurumuzu böreğimizin üstüne yerleştirelim. Ve daha sonra elimizle her yeri eşit olacak şekilde düzeltelim.
Kenar kısmındaki fazlalıkları bir bıçak yardımıyla tekrar keselim. Kesmiş olduğumuz parçaları böreğimizin orta kısmına yerleştirelim ve hamurumuzu tekrar kapatalım. Daha eşit dilimler elde edebilmek için böreğimizin tam ortasından olacak şekilde keserek dilimleyelim. Dilimlerin orta kısmından keserek üçgen şekli verelim. Böreğimizin üzerine sürmek için eritmiş olduğumuz yüz altmış gram tereyağımızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Yağımızı böreğimizin her yerine gelecek şekilde gezdirelim. Kullanacağınız yağın mutlaka ılık olmasına dikkat edin. Eğer sıcak yağ kullanırsanız böreğinizin üzeri çabuk pişer ve içi hamur kalır. Tereyağını eritirken üzerindeki köpüğünü ve altındaki yağı mutlaka alalım. Eğer o şekilde kullanırsanız böreğiniz piştikten sonra üzerinde küçük siyah lekeler oluşacaktır. Böreğimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderelim. Pişirme süresi veremiyorum. Fırından fırına pişme süresi değişebilir. Ve böreğimiz hazır. Servis etmeden önce dilimlerin üzerinden tekrar geçelim. Sizlere şöyle yakından da ne kadar güzel kızardığını göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.